Olayı illa da resmi nikah, gayri resmi nikah veya imam nikahı diye şey yapmaya gerek yok. Yani nikah nedir? Kadın erkek arasında yapılmış bir sözleşmedir, bir akittir.
Evet.
Peki aktin, daha doğrusu taraflar sorumluluklarını bir hakkın yerine getirsinler, yükümlülüklerini bilsinler diye aslında birbirlerini mağdur etmesinler, zulmetmesinler diye bunu resmi çerçevede yapmak esas olandır. Bunu da altını çizelim. Peki yapıldı bir nikah sözleşmesi, bir akdi var. Bu akdi ne yapmak? Vazgeçmek e, nedir? Tarafların elindedir. Yani bugün mesela resmi bir e, nikahınız da olsa ben e, işte hanımefendi diyelim, ondan sonra bu, bu şeyden boşanmak istiyor. E, mahkeme boşamıyor. Yani bir taraf istiyor, diğer tarafı istemiyor olabilir. Demek ki ne kadar siz karşılıklı e, olarak sözleşme veya diyelim ki boşanma konusunda iradenizi beyan etmediğiniz sürece ne olmaz? Bu boşanma zaten şey olmaz. Resmen de olsa olmaz.
Evet.
Diğer taraftan şimdi kadının boşanma isteği, erkeğin onu boşamamasının e, altında neler var? Bunu irdelemeden böyle ne diyeyim işte ulusal anlamda ondan sonra bir yayın yapan televizyonda genel bir kural söylemek de açıkçası zordur. Biz boşanma davalarında boşanmaya en azından aile arasındaki, karı koca arasındaki sorunu çözme konusunda zaman zaman ne yaparız? E, araya girer ki öyledir, İslami ve insani görevimizdir. Sorunu çözmek için aracılık yapar, onlara danışmanlık yaparız.
Evet.
Burada da e, masa başında onları dinlemeden, sorunlarını şey, şey yapmadan onları ne yapamayız? Telkin ve teskin edemeyiz.
Evet.
Onun için böyle bir soruya buradan benim vereceğim bir cevap açıkçası ne olabilir? Yanıltıcı olabilir. E, beyefendiyi de dinlemek lazım. Hanımefendiyi de dinlemek lazım. Niye boşanma istiyorsun? Beyefendiyi de dinleyip niye boşamıyorsun? Değil mi? Bir insanlar, insanda asıl olan nedir?
Evet.
Yani hedefinde e, ne vardır? Bu aileyi bir tutabilmektir. Siz aile danışmanı olsanız bir kadın erkek gelse karşı karşınıza ne yaparsınız? Ayrılığın telkininde bulunamazsınız. Onları teskin etmeye, onları uzlaştırmaya, hatta o bir birlikteliği ne yapmaya, sürdürmek için çaba sarf edersiniz, ikna edersiniz.
Evet.
Bizim de yapacağımız, yapmamız gereken şey budur. Yani burada birisi ayrılmak istiyor, öbürü hayır istemiyorsa ayrılmak isteyenin gerekçelerini ortaya koymasını ve buna bağlı olarak da karşı tarafın da mutlaka ihmalleri var. Kadına karşı e, belki yapması gereken sorumluluklarını ifa edemediği durumlar var. Onu temine çalışırız, uzlaştırırız. Onun için e, taraflar ortada olmadan yok efendim beyefendi boşamıyorsa zulmediyordur, öbürü boşanmak istiyorsa niye boşanmak istiyorsun diye e, her iki tarafı suçlayıcı ifadelerde açıkçası kullanmak çok isabetli olmaz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.